Şimdi sizin dişleriniz oldukça koyu olduğu için şimdi lamine ve yaprak dişlerde de altyapıdaki dişin renginin çok koyu olmasını istemiyoruz. Neden? E, lamine yaprak dişler çok ince olduğu için alttaki dişin koyuluğu yine de bir miktar yansıyor ön yüzeye. O yüzden zirkonyum kaplamalar o e, renkleşmeyi örtüyor alt tabakası ve üzerinde estetik bir şekilde kapatıyor. Bu renkleşme üst kısma yansımıyor. Sizin de ağız yapınız zirkonyum kaplamaya daha uygun. Şimdi zirkonyum kaplamalar oldukça dayanıklı, sağlam. E, o yüzden e, yapıştırıldıktan sonra yaklaşık işte yarım saat, bir saat sonra e, yemek yemeye başlayabilirsiniz. Biz tabii e, işte yeni bir diş yapıldığı için, işte çeneniz bu yeni dişe alışacağı için bazen ilk bir ay içerisinde çok hızlı yemek yemeye çalışmayın diyoruz. İşte hafif ufak yanak ısırmaları olabilir, yanak dudak ısırmaları. E, bunlar olmasın diye e, yumuşaktan serte doğru, birdenbire hani yeni yapılmış bir dişte çok sert bir gıda değil de yavaş yumuşaktan serte doğru gidebilirsiniz. Her şeyi yiyebilirsiniz. Bunda bir kısıtlama yok. Sadece söyleyebileceğim ilk zamanlarda bir hafta ya da bir aylık süreç içerisinde bu kişiden kişiye değişiyor ama hassasiyet olabilir. Sıcak hassasiyeti olabilir, soğuk hassasiyeti olabilir. Alkol alındığı zaman bazen hafif hassasiyet olabilir. Bu da yaklaşık ortalama işte bir hafta gibi bir süreçte geçiyor. Bazı dişleriniz diğerlerine göre daha hassas olabilir. Mesela tüm ağız yaptığımızda tek bir dişiniz, alttan bir dişiniz daha sıcağı soğuğu hissedip bunu bekliyoruz. Bir, bir ay süreç içerisinde giderek azalan tarzda olacak bunlar. E, kontrol e, ettirmek isterseniz tabii şimdi sizin diş taşlarınız var ağzınızda. Biraz yoğun. altı aylık süreçlerde mutlaka diş hekimine görünmeniz gerekiyor.